Sevgili izleyiciler, Vizyon'da şimdiki durağımız Dünya Ticaret Merkezleri Birliği Başkanı Mirze Şimşek. Mirze Şimşek bizlere ihracat yapmak isteyen firmaların yapması gerekenleri anlattı. Sevgili seyirciler, Vizyon'da şimdiki konuğumuz Dünya Ticaret Merkezleri Birliği Başkanı Mirze Şimşek. Ee, Mirze Şimşek'le hem e, birliği tanıyacağız, hem e, yaptıklarını konuşacağız, hem e, acaba burada e, burayla nasıl e, faydalanabilir buradan e, iş adamları, onu konuşacağız. Bir merhaba diyelim, bakalım neler anlatacak bize. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Dünya Ticaret e, Merkezleri Birliği değil mi doğru e, adı? Nedir efendim? Biraz açar mısınız?
Dünya Ticaret Merkezleri Birliği iki bin on iki yılında e, kuruldu. E, yirmi yedi tane yabancı e, iş adamının oluşturduğu bir birliktir bu.
Evet.
Dünya Ticaret Merkezleri Birliği'nin amacı yüz ülkede oluşma girmek, binalarını açmak, fuar alanlarını açmak, oradaki insanlara yararlı olmak. Amacımız bu, birinci amacımız.
Hı hı.
İkinci amacımız da Türk iş adamları ağırlıklı olmak üzere. Çünkü ben bir Türk'üm ve başkanlığını yapıyorum şu birliğinde.
Evet.
Yabancıların da e, beraber olduğumuz, iş adamlarımızla topluluğun da bir olduğu bir yerde beraber ben şu an genel başkanlığını yapıyorum. Bu birliğin e, birinci amacı Türk iş adamlarımıza ihracat yapmayı ve o bölgelere gitmeyi sağlamak.
Evet.
Bu bölgelerde insanlarla bir araya gelmesi, yani gelmesini sağlamak, oradaki iş adamlarıyla bir araya getirip oradaki devlet sektöründeki ihalelerin alınmasına bir aracı olmak. Amacımız, birinci amacımız bu.
Peki bu yirmi yedi ülke hangileri? Şöyle bir e, sayarsak bunları, sayabildiğimiz kadarını.
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Öncelikle Irak geliyor.
Evet.
Irak'ta Erbil şehrinde Dünya Ticaret Merkezimizin binası. Bulgaristan, Katar, Gürcistan, Fransa, Rusya, Ukrayna, Ürdün, böyle devam ediyor.
Hı hı.
Avrupa'da Bulgaristan, Fransa üzerinden ve Almanya'da şu anda oluşmakta. Uzak Doğu'da da Malezya, e, Tayland ve Çin'deyiz şu anda. Çin'de e, mevcutuz.
Hı hı.
Afrika bölgesinde Gana, Nijerya, Gine, Nijer bu bölgelerde varız. Somali'de inşallah kısa zamanda bir e, çalışmamız var. Binamız orada da kurulacak inşallah.
Hı hı. Yani kendinize kıtalarda ülkeler seçtiniz ve buradan e, yayılmaya başlıyorsunuz.
Evet, öncelikle biz Orta Doğu pazarına girmek istiyoruz. Çünkü Orta Doğu pazarında e, görüldüğü gibi son zamanlarda e, iş adamlarımız bunu çok iyi biliyor.
Hı hı.
E, Avrupa'daki iş sistemlerimiz, ihracatımız düştü.
Evet.
Orta Doğu'daki pazar çok gelişti, çok büyüdü. E, yaklaşık şu anda örnek vereyim, bir Irak'a yirmi milyar doların üstünde şu an ihracatımız var. Almanya'dan sonra ikinci sıraya yerleşti. Almanya birinci sırada ihracatımız olan bir yerdi.
Evet.
Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefine katkı sağlamak. İnşallah da bu katkıda da çok büyük oranda katkı sağlayacağımıza inanıyoruz.
Peki şimdi Almanya'dan sonra ikinci ülke IRAK, Türkiye için çok önemli bir pazar gerçekten. Ancak Irak'taki e, ihracatımıza baktığımız zaman ikinci görünüyor. E, fakat e, ithalat ve ihracat dengesine baktığımız zaman e, IRAK birinci e, pazar konumunda. Çünkü biz Irak'tan bir şey almıyoruz. Acaba bu son olaylar e, Irak'la olan ticaretimizi ne kadar etkiledi?
Tabii çok büyük bir şekilde etkiledi doğrusunu konuşmak gerekirse. Çünkü çok iş adamımız orada şu anda işleri durdu, inşaatları durmak seviyesine geldi. Devlette para alamama yani yönleri başladı. Çünkü bundan dolayı da tabii burada bir savaş var. Burada bir savaş olduğu için inşallah kısa zamanda da bu çözülür. Ben inanıyorum çünkü Orta Doğu bölgesinde artık parçalanmalar, bölünmelerin bitmesi gerekiyor. Bizim iş adamlarımızın özellikle Orta Doğu bölgesinde açılmalarını tavsiye ediyorum. Bizlerle beraber olabilirler, bizden hariç olabilirler. Orta Doğu piyasası şu anda çok inanılmaz gelişen bir piyasa.
Orta Doğu'daki e, sorunların bitme ihtimali biraz zor gibi görünüyor. Ancak e, IRAK, özellikle de Kürt bölgesi bunlardan biraz daha ayrışmış durumda. Acaba siz bölgeye uzun yıllardır gidip gelen bir iş adamı olarak e, bölgedeki sorunun e, çözülebileceğine inanıyor musunuz? Eğer çözülecekse bu süreç nasıl gelişir?
Ben şuna inanıyorum, bir iki yıla kadar Orta Doğu'daki bu, özellikle IRAK olarak konuşuyoruz. Çünkü Orta Doğu'da en şiddetli savaşların, iç patlamalarının olduğu bölge IRAK.
Evet.
Ben Irak'ta bu olayların bir ya da iki yıla kadar düzene gireceğine inanan bir gencim. Ama kısa sürede inşallah Irak'ta bu olaylar bittiği zaman bizim ihracatımız yirmi milyardan kırk milyar dolara çıkacak.
Evet, İnşallah diyelim biz de. Peki efendim, Dünya Ticaret Merkezleri Birliği ne iş yapar? E, iş adamlarına ne gibi avantajlar sunar? E, siz e, bir iş adamını alırken e, ona e, neler anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz bu konuda?
Şimdi biz şu anda dört yüz otuz altı kişilik personelle hizmet vermekteyiz dünyada. yirmi yedi ülkemizde irtibat ofislerimiz var. Açık şu anda mevcut. Brokerlarımızla beraber hareket ediyoruz. Biz öncelikle Türkiye'ye, tabii ithalatımız da var, ihracatımız var. Türkiye'ye tedarikçi firmalara, şirketlere dışarıdan tedarikler yapıyoruz. Bu ofislerimiz aracılığıyla. Buradan da Türk iş adamını, ben Türk iş adamı olarak bahsedeyim, yabancılar için de geçerli bu. Türk iş adamını alıp Türk, örnek IRAK ülkesine götürüyoruz. Irak'ta bir iş, şirkete ya da bir firmaya ne lazımsa tercümanlıktan tutun orada pazara kadar, oradaki pazar araştırmasına kadar, müşteriyi bulmasına kadar, ihalenin hazırlanmasına kadar ve fuar alanlarına kadar hepsini biz sağlıyoruz iş adamına. İş adamına ne ihtiyacı varsa biz o binalarımızda, oradaki dünya ticaret merkezlerimizde biz bunların tamamını sağlıyoruz kendilerine. Çünkü en çok yaşadıkları sıkıntı dil sorunu. Biz bunun için de onlara yardımcı oluyoruz. Orada iş bulma, müşteri bulma sorunu. Biz bunlarla yardımcı oluyoruz orada. Ben iş adamlarımızı bu birliğe davet ediyorum. Çünkü Maddiyat yok bizde. Maddiyatla alakalı çalışmıyoruz. Benim amacım Türk işe, markalarını, Türk markalarını dünyaya tanıtmak.
Peki efendim, şimdi e, dünyada insanların ürettikleri malı satmak için, satmaları için bir takım e, teknik e, kurallar var. Nedir bunlar? Bir tanesi işte müşterinizin ayağına gideceksiniz. Bir tanesi bulunduğunuz, git, gittiğiniz ülkelerde ofis açacaksınız. Ee, bir tanesi işte e, fuarlara katılacaksınız. Ama sanıyorum bir tanesi de o ülkenin medya organlarını kullanacaksınız, değil mi? Siz bunların tamamını e, müşterinize sağlayabiliyor musunuz?
Tamamını sağlıyoruz. Bir medya konusunda da e, yani sizin gibi deneyimli, bilgili yani insanlardan ve bu hani sistemi bilen kişilerden P R olarak tabii destek alıyoruz. Özellikle sizlere, çünkü çok e, iyi şekilde sizleri görüyorum. Çok yerde de karşılaşıyorum ve duyuyorum. Ben sizi tebrik ediyorum bu arada. Benim iş adamlarına söylemek istediğim şey birinci reklam. Reklam çalışması çok önemli. Bir dünyanın neresine giderseniz gidin, sizi oranın kanallarında ya da Türk kanallarında görmek isterler. Gördükleri zaman onlara bir güven gelir. Ben buradan da tavsiye ediyorum bütün iş adamlarımıza, üreticilerimize, bu işleri yapmak isteyen bütün bu birimlerdeki başkanlara ve patronlara.
Buradan özellikle Kürt bölgesiyle ilgili, çünkü biz bir buçuk yıldır o bölgede programlar yapıyoruz. Oradaki iş adamlarının faaliyetlerini anlatıyoruz. Ama e, sizin ağzınızdan son bir kez bölgeyle ilgili, bölgenin geleceğiyle ilgili neler söylemek istersiniz o bölgeyle, bölgeyle ilgili çalışmak isteyenlere?
O bölgeyle ilgili e, oradan korkmayın diyorum. Çünkü bu bölge bizi seven bir bölge. Dünyada e, Türklerin arasında biliyorsunuz bir İtalyan, bir Amerikan marka hayranlığı vardır. Bu bölgede de Türk hayranlığı var.
Evet.
Dünyanın altmış yedi ülkesini gezdim bir genç olarak. Türkiye'nin bir markasının bu kadar sevilip sahip çıkıldığı bir ülke görmedim ben bu kadar. Bütün iş adamlarımızı oraya davet ediyorum. Benim davetlim olarak gelsinler. Benim e, iletişim numaralarımı zaten e, internet üzerinden bulabilirler.
Hı hı.
Bizim bölgelerimizdeki bütün e, iletişim numaralarımız vardır orada. Bizim misafirimiz olarak gelsinler, bir görsünler pazarı. Korkmasınlar, cesaretli olsunlar.
Evet.
Ben her zaman bunu söylüyorum. O bölgede de çok güzel bir pazar var. Bu pazarla ilgili de ben onlara çalışmalarında şimdiden başarılar diliyorum. Bizim de elimizden gelen ne varsa yardım etmeye hazırız. Bir kısa bir anekdot bir şeyim daha var. Biz vakıf, birlik olarak vakıflara da ve derneklere de destek veriyoruz. Sosyal sorumluluk projelerinde de bulunuyoruz. Ben kendim de Sokak Çocukları Vakfı Başkanıyım şu anda. Mevcut görevim de devam ediyor. Bundan dolayı da ben bütün iş adamlarına ve sizin gibi değerli e, basın mensuplarına e, sosyal sorumluluk projelerine destek vermelerini bekliyorum. Önümüzdeki günlerde Sen de Bir Can Ol diye bir proje yaptık. Sosyal sorumluluk projesi. Maltepe Fenerbahçeliler e, üyeleri, yani yönet kurucularından e, Levent Şaş ve Osman Aker arkadaşımızla birlikte, vakıfla birlikte bir proje hazırladık. Hı. Sen de bir can ol deyip sokaktan sanata, sokaktaki çocuklarla ilgili büyük proje hazırladık. İnşallah bizim Dünya Ticaret Merkezi Birliği de bunun sponsoru olacak. Keza çok bir sayıda bir sponsor var. İnşallah bu pro-, e, projede de bütün iş adamlarımızı sosyal sorumluluk projelerine destek vermelerini bekliyorum.
Peki efendim, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Sevgili seyirciler, Dünya Ticaret Merkezleri Birliği Başkanı, genç iş adamı Mirze Şimşek e, konuğumuzdu. E, buradan ayrılıyoruz ama vizyon devam ediyor.